Buğlem Mina, nereye gidiyorsun?
Efendim. Kum parkına.
Kum parkına.
Evet.
Nerede acaba bu kum parkı?
Bu tarafta.
O tarafta mı?
Evet, yok. Bu tarafta.
Bu tarafta. Tamam, ben de geliyorum seninle.
Bu tarafta sen biliyor musun?
Ne tarafta ben bilmiyorum. Sen biliyorsundur ama.
Sen söyle.
Şu tarafta mı? Bakalım. Şu tarafta görünüyor bir şeyler ama. Bakalım orada mı?
İşte burada.
Orada mı? Bakalım. Evet orada. Gidelim mi beraber?
Evet.
Yavaş ama şurada merdivenler var. Elimi tut. Ben de geliyorum seninle. Bakın çocuklar, burada bir tane kum parkı var. Biz buradaki kum parkına geldik şimdi. Buğlem de kum parkında. Buğlem bak, burada dönme dolap bile varmış. Bindireyim mi seni buraya? Çok eğlenceli, gel.
Ay.
Ne oldu? Ayağına kum mu girdi?
Evet.
Bir şey olmaz, temizleriz sonra. Gel buraya. Aa ne güzel. Binmek ister misin?
Ay, ayağıma kum girdi.
Bir şey olmaz, gel.
Bir de çok kum girdi.
Çok mu kum girdi? Gel buraya bin. Bin buraya. Birazcık geri gitmen gerekiyor ama. Git git. Çıkar terliklerini hatta. Şuraya koyalım terliklerini. Ver onu da. Heh.
Korkarım ben ama.
Yok korkma korkma. Geç içeri. Şuraya gel, burayı tut. Gel burayı tut, tamam mı?
Ama bu sağlamıyor ki.
Sallanmıyor zaten. Döndüreceğim. Kalk bakayım. Ama bak nasıl döndüreceğim biliyor musun? Şöyle şurayı tutarsan göstereceğim. Tut. İçine git ama şuraya düşersin yoksa burası daha güvenlikli. Gel. Aferin, orayı tut. Bak ben seni nasıl döndürüyorum. Bak bak bak. Kalkma kalkma, tut orayı bak. Dönüyor. Hop buradasın. <laughs> Döndüreyim mi biraz daha?
Şuna bineceğim.
Bak.
Ya şuna dursana.
Çok güzel dönüyorsun. <laughs> Durmayayım ya, döndüreyim seni biraz daha. Çok güzel değil mi? Hop. Ne oldu? İndireyim mi? Sıkıldın mı hemen? Ama sen de hemencecik sıkılıyorsun Buğlem burada. Çocuklar, Buğlem önce korktu ama şimdi korkmuyor. Beni döndür diyor. <laughs> Döndürüyorum seni. Daha hızlı döndüreyim mi? Dur düşersin düşersin. Dur kalkma. Çok hızlı döndürmeyecektim zaten. Korkmana gerek yok. İndireyim mi? Tamam durdurdum. Hadi in hadi.
Bu ne?
Çöp o kızım. Hadi inebilirsin. Hadi in. İn yavaş.
Oy!
He? Giy şimdi ayakkabılarını. Giy terliklerini de şuraya gidelim. Şurada da var bak, bir sürü kaydırak var orada. Hadi. Kum parkında ayaklarının içine kum girmesi çok normal Buğlem Mina. Kum. Ama sen yine de çok elleme. Hadi gidelim. Hadi gel. Koşalım mı?
Bu ne? Ona bineceğim.
Bu da taktiravalli Buğlem Mina.
Ona bineceğim.
Ona mı bineceksin? Ama yanına binecek kimse yok ki. Kimle bindirebilirim seni?
Anne o kaydırak kum olmuş. Şey yapacağım.
Ben nasıl ona bakayım, gel. Yapabilir miyim? Yapamam, bunda çok kum var. Hepsini nasıl itikleyeyim?
Ben yaparım.
Bak diğer kaydırağa binelim, gel. Başka kaydıraklar da var. Ay ama çok pis. Yapma. Hepsini indiremezsin oradan. Hepsini temizlemen çok zor. Hadi gel gel, buradakine binelim. Burada da var kaydırak, gel. Buğlem Mina yapma. Çok pis. Çok pis ama yapma, gel. Gel bak, burada kaydırak var. Hem temizmiş burası. Gel bak. Aha bakın burası çok temiz. Oradan mı çıkacaksın? Yavaş çık. Yavaş yavaş yavaş. Çık çık çık. Çık çık çık. Aferin sana. Çıktın.
Evet.
Çıktın, evet çıktın. E ben nasıl göreceğim?
Kaydıraktan kayacağım.
Hangisinden?
Burada.
Tamam hadi çık. Bekliyorum. Neredesin? Göremiyorum seni.
Buradayım.
Burada mısın? Gel bakayım yanıma.
Korktum.
Korktun mu?
Evet.
Giremedin mi oraya?
Kızım gelsene.
Gel.
Gel.
Gel buradan kay, gel.
Burası. Ay.
Hadi gel. Hop. Kaydın.
Ben bu kaydıraktan da kayacağım.
Hadi kay bakalım, oradan da kay.
Ben de bilmiyorum ama.
<laughs> Bakalım kayacakmış yine Buğlem. Bu tarafta merdiven var, biliyor musun?
Nerede?
Şurada merdiven var.
Aa, nerede?
Evet. Göremedin mi sen orayı?
Nerede?
Hadi geç. Geç bakalım, merdivenlerden çık hadi. Bak burada. Hadi çık. Çık bakalım. Evet.
Anne ayağımın gitti.
Toz mu girdi? Ne girdi?
Kum girdi.
Kum girdi. Bir şey olmaz. Gel bu tarafa temizleyeyim. Gel.
Kayıyorum.
Kayacak mısın?
Evet. O taraftan kayacağım.
Hadi kay. Buradan kayacakmış. Yeşil kaydıraktan kay. Gel bakalım. Hop.
Kaydırak daha uzun.
Daha mı uzun? Bilmem, ben anlayamadım. Sanki daha uzun değil, aynı gibi. Salıncağa da binmek ister misin?
Şuradan Kay.
Tamam hadi oradan da kay.
Ama kum alır mıyım bilmiyorum.
Ama burası çok kirli. Hep kum var burada. Nasıl temizleyeceğiz orayı?
Sen temizle.
Sen çık bakalım. Ben mi temizleyeyim?
Evet.
Tamam sen gelirken ben ayağımla temizleyeyim burayı. Tamam mı? Şöyle. Ay nasıl temizleyeyim ya? Çok pis. Ay ayağımın içi hep kum doldu. Olmuyor. Ayağımın içine kum doldu. Heh, korkmadı galiba. Oradan girecek. Ben seni bu tarafta bekleyeyim mi? Burada çok güzel bir kaydırak var. Kırmızı kaydırak. Şurada. Gelmen gerekiyor ama buradan. Neredesin?
Evet.
Kaydın mı?
Şuradan kaydım.
Gel hadi buradan çık. Çık bakayım şuradan. Çık çık. Evet. Yavaş.
Çatıda bir sinek var.
Gel bakalım. Bak burası çok büyük.
Evet çok büyük ama ben korkmam.
Korkma zaten. Kaydıraktan korkulmaz.
Oy.
Oy.
Başım acıdı.
Acıdı mı?
Ama birazcık acıdı.
Birazcık mı? Çok acırsa kayma bir daha.
Birazcık kum olmuş.
Evet. Hadi şimdi birazcık daha kayalım. İstersen ayakkabılarını çıkar diyeceğim ama bu sefer taş batar ayağına. Çıkarma sen terliklerini giy. Hadi çık bakalım. Ay ayaklarını temizliyor Buğlem Mina. Hadi çıkalım.
Tamam çıkıyorum.
Hadi bakalım.
Oradan kayacağım.
Buradan kayacakmış. Kay bakalım.
Şimdi oradan kayacağım.
Hadi bekliyorum ben seni.
Bak şimdi. Yani böyle yapacağım.
Tamam hadi gel buradan kay ondan sonra. Oradan inemezsin.
Buradan kayacağım.
Kay hadi.
Ama burası çok kumlu.
Yapacak bir şey yok. Kaymak istiyorsan kumlu. Ben söylüyorum sana kumlu olduğunu. Yavaş kayma oradan. Dikkat et. Hayır hayır. <laughs> Kaymaya çalışıyor ya. Gel bakayım. Bekliyorum seni.
Oturayım mı?
<laughs> Bekliyorum seni. Otur. Otur resmini çekeyim.
Buradan böyle kayacağım arkadaşlar.
<laughs> Kay. Nasıl kayacaksın? Hadi kay. Aa, kaydı.
Ben ayağım şekilli halde kaydım.
<laughs> Aa, orada bir sürü karga var. Kargalara bakın çocuklar. Bir sürü karga var burada. Burada da minik minik kuşlar var. Buğlem Mina. Koş bakayım kaçacaklar mı? Koş.
Buğlem kuşların peşinden gidiyor. Kuşlar ama kaçıyor. Kaçtılar.
Şimdi ben son
Hayır, kargalara gitme. Bak sana gak yaparlar sonra. Kargalar sana gak yapmasın. Tamam.
bana zarar vermez.
Gak yapar ama sana. Bir sürü karga var burada. Bir sürü. Hadi gel. Salıncağa da binelim mi? Sonra gidelim. Hadi bütün kuşlar gitti, gel.
Son kargayı
Sen onu yakalayamazsın. O kaçar gider. O seni yakalar.
ayağıma kum girdi.
Ya. Hadi bir kere de salıncağa bindireyim mi seni ya?
O eğlenceli.
Eğlenceli değil mi? Şaka mı yapıyorsun? Salıncak çok eğlenceli. Koşma, yetişemiyorum sana.
Ben kayabilirim.
Yo, ne kadar da çabuk tırmanıyorsun öyle sen. Bakın şurada bir misafirimiz var. Kuş gelmiş buraya.
Hangi?
Sen göremedin, gitti. Bakalım kayacak mısın bu sefer? Buğlem şuraya girmeye korkuyor çocuklar. Şuraya girmeye korkuyor. Neden korkuyorsun? Evet, neden? Ne olacak ki? Tahta sarılı etrafı, düşmezsin ki oradan. Evet, başarabilirsin. Evet. Yapabilirsin. Aa, yine yapamadı. Korktu. Hiçbir şey olmaz, korkma, düşmezsin. Düşmezsin ki oradan. Tamam hadi, olmuyorsa zorlama anneciğim.
Ben oradan gidiyorum.
Tamam.
Bakın ne yapacağım arkadaşlar. Ben çok eğlenceli bir şey yapacağım.
Çok eğlenceli bir şey yapacakmış. Bakalım ne yapacak? Çok çok eğlenceli.
Çok çok eğlenceli bir şey yap.
Buradan inme, buradan inemezsin. Burası baksana, inilecek gibi değil. Buradan çıkılır, inilmez.
Ne kondu buraya?
Ne konmuş, evet ya.
Şimdi ben nasıl kayacağım?
Çocuklar, videomuzu burada sonlandırıyoruz. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın.
Görüşürüz. Kapatın videoyu.
Görüşürüz.